dokuz bin yıllık sakız, taş devrinden bir alışkanlık. Sakız çiğnemek modern bir alışkanlık mı sanıyorsunuz? Tekrar düşünün. Arkeologlar, Finlandiya'da tam dokuz bin yıl öncesine ait bir sakız parçası buldular. Bu, bilinen en eski sakız örneği. Bu antik sakız, huş ağacı kabuğundan yapılmış. Sadece çiğnemek için değil, aynı zamanda antiseptik özelliklere de sahipti. Yani, taş devri insanları hem keyif hem de sağlık için sakız çiğniyordu. Sakızın üzerinde bulunan diş izleri, o dönem insanlarının bu alışkanlığı ne kadar benimsediğini gösteriyor. Belki de stres atmak, belki de sadece ağızlarını meşgul etmek için. Kim bilir? Bu keşif, atalarımızın bizden çok da farklı olmadığını kanıtlıyor. Binlerce yıl önce bile insanlar, ağızlarını meşgul edecek bir şeyler arıyorlardı. Bu ilginç bilgi sizi de şaşırttı mı? Daha fazla arkeolojik keşif ve tarihi bilgi için bizi takip edin. Yorumlarda en şaşırtıcı bulduğunuz tarihi gerçeği bizimle paylaşın ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak onların da merakını uyandırın.